Paşinyan, ne oldu be? <laughs> <laughs> Bu ne oldu Paşinyan diye sen birçok iller dillerde kalacak. Ne oldu Paşinyan? <laughs> Yol çekirdin ce Cebrail'a. <laughs> ne oldu be status? Cehenneme gitti status. Göra gitti status. Görba gör oldu status. Yoktu status. Ve olmayacak. Her bir insan hatta onun için ülkesi için en ağır en kritik vazgeçmede gözüne kör Treated like a punk, you know that's unheard of You better watch how you're talking and where you're walking. Oh you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta know As they cope, I see myself in the pistol smoke. Boom, I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light Paşinyan Ne oldu be